Tüp bebek tedavisi çocuk sahibi olmak isteyen çiftler için uzun zamandır uyguladığımız önemli tedavilerden bir tanesidir. Bugün tüp bebek tedavisinin ne olduğundan bahsedeceğim. Videomu izledikten sonra beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tüp bebek tedavisi nedir diye bakacak olursak, tüp bebek tedavisi yumurt, kadından alınan yumurtalarla erkeğin sperminin laboratuvar ortamında döllenerek rahime yerleştirilme işlemidir. Tüp bebek tedavisi bin dokuz yüz seksen ikiden itibaren dünyada uygulanmaktadır. İlk, ilk tüp bebek tedavisi bin dokuz yüz seksen iki yılında İngiltere'de yapılmıştır. Ve bugün o günden itibaren yaklaşık altmış binin üzerinde bebek tüp bebek yöntemiyle dünyaya gelmiştir. Tüp bebek tedavisindeki oranlar nedir? yüzde yirmi ila kırk arasında tüp bebek tedavisiyle gebelik elde edilebilmektedir. Ve bu gebeliklerin yüzde, yani bütün gebe, tedavilerin yüzde on beşi ila yirmi beşi arasında da canlı doğum oranları mevcuttur. Peki biz tüp bebek tedavisinde neler yapıyoruz? Hangi aşamalardan geçiyor? Öncelikli olarak yumurtalıkları geliştirerek ultrasonla bunları takip ediyoruz. Sonra yumurta toplama işlemi yapıyoruz. Ardından erkekten sperm e, alıyoruz. Spermle yumurta laboratuvar ortamında dölleniyor. Oluşan embriyo da rahme transfer ediliyor. E, Bundan sonraki videolarımda bu konuların hepsini e, detaylı olarak tek tek anlatacağım.